Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ela. Bugün sizlerle birlikte salçalı makarna yapıyoruz. Makarna yapmayı biliyorum. Salçalı nasıl yapıldığından pek emin değilim. Az önce araştırdım, girdim, baktım. Diyorlar ki makarna iyice işte yapın falan, nasıl yapıyorsanız yapın. Ondan sonra salçayı da böyle pişirin mi ne diyordu. Sarımsak istiyorsan koyuyorsun, istemiyorsan koyma. Ben sarımsak koymayacağım. Sarımsak seviyorum ama şu an var mı yok mu emin değilim. Zaman kaybedemem. Ondan sonra salçayı şey yapıyorsunuz, pişiriyormuşsunuz. Makarnayı süzdükten sonra salçayla beraber karıştırıyormuşsunuz. Öyle oluyormuş. Şu an daha yeni uyandım. Beş buçukta yattım. Saat kaç? sekize geliyor saat. Ezan okunmuş. Ben daha yeni yemek yiyeceğim. Annem içeride uyuyor. Bakalım yapabilecek miyiz? Az önce şunu sildim. Şimdi böyle kabarcıklar falan var. Bu arada saçım açık olmasına rağmen saçım dökülmediği için hiçbir sıkıntı yok. Kendimden iğrenmiyorum. Tamam. Şimdi makarnamız bu. Şimdi şöyle patlatırdım da. Şimdi uyuyor kadıncağız. Pa- çok patlatmak istedi, şöyle çat diyeceğim. Ama insan gibi açacağım ben. Şuradan makası alayım. Burası bu arada dapdağınıktı. Mutfak perişan haldeydi. Çünkü sabahtan beri toplamadım. Annem de toplamadı. Dışarıdaydık. Açamıyorum. Heh. O yüzden biraz dağınık. Onları bu tarafa doğru ittim. Benim, benim dilimde toplama. Şimdi hepsini yaparsam pek mutlu olmayacağım. Çünkü makarnayı iki defa pişirmekten hoşlanmıyorum. O yüzden az alacağım içinde. Yani şu kadar bir şey. Bu kadar yerim zaten. Anneme de koysam biraz. Kaldırırım zaten. İyi. Yarım paket. Tamam. Yarım paket makarna işte. Bu arada makarnayı kırmaktan nefret ediyorum. Kırınca bir amacı kalmıyor çünkü spagetti olmuyor. Makarna. Elim makarnaya çarptı. Makarna kırıldı. Ama sadece bir tane. Bunların hiçbirini kırmıyorum. Tabii ki her zaman köşemdeyim. Alanımdayım. Makarnaları koydum. Burada şöyle bir şey tercih ettim. Hoşuma bu gitti. Yere makarna. Tamam. Bir tane şu parça, şunu çöpe atayım. Bir tane de burada. Umarım başka dökülmemiştir. Atayım geleyim hemen. Şimdi salçalı makarna için salça için de ayrı bir kap alayım böyle minik. Şunu çekeyim ya. Çok sinirim bozuyor. Çok ses çıktı Allah'ım.
Hı, iyi mi? Şu bıçağı çekeyim. Bu niye burada? Makası kaldırayım. Tamam, çok düzenliymişim gibi o etraf topladım. Şimdi bir tane seçtim. Bu. Bunu seçtim. Salça az yapacağım ama çok büyük ya. Başka yok ki. Hepsi kirli de yanınca. Şunu bir sileyim. İşte bazen kabarcıklar peçete gezince hemen gidiyor. Bu arada peçete mikrop kapmadığı için sorun yok. Bir selpak bir parça aldım. Bu arada uzun zamandır video atmadığım için çok özür dilerim. Zor zamanlardan geçiyordum. Sürekli dışarı çıkıyorduk. Sınavlar derken öyle. Anladınız. Şimdi önce makarnayı yapacağım. Şu şeyi çıkartayım. Bay bay. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen, lütfen ses çıkarma. Tamam. <laughs> Bunu temizlemekten nefret ediyorum ama temizlemeyeceğim. Bu sefer de makarnaya geliyor. Çok sinirim bozuluyor. Evet, ben böyleyim. Beni kabul edeceksiniz, böyle kabul edeceksiniz. Şunu çekeyim. Çok suratımı kapatıyor. Bu arada geçen çarşamba, bu geçtiğimiz çarşamba benim doğum günümdü. Doğum günü hediyesi olarak abone olursanız çok sevinirim. Anneannem saat aldı. Annem ayakkabı aldı. Babam benim biblomu almış. Biblo değil mi? Maket gibi bir şey işte. Çok beğendim ama. Ee, ne aldı bir de? Bir gece lambası. Teyzem e, reklam yok. Defacto'dan almış. Reklam yok. Sildim bu arada bunu. E, Defacto'dan pijama şey almış. Eşofman takımı almış. Abim pijama takımı almış. Eniştem de e, elbise almış. Çok teşekkür ederim hepsine. E, dur bu çıkmış bir dakika. Bir saniye. Bunun asılı olduğu şey çıkmış. Şimdi düşer müşer. Olmaz. Kirliymiş gibi gözüküyor orada ama şimdi kirlilerin yanına koydum ama değil. Şimdi de kapatayım. Ondan sonra eniştem onu almış dedim. Ee, babamı söyledim, anneanneme söyledim. Teyzemin köpeği var. O bana bir şey almamış ama kendisi hediye paketi gibi zaten. Kendisi geldiği için çok teşekkür ederim. Ee, ondan sonra bana ne alındı başka? Arkadaşlarım almış. Bir arkadaşım Hello Kitty toka almış. Çok teşekkür ederim. Bayıldım. Ee, bir arkadaşım kalem ve bileklik almış. Çok beğendim yine.
Niye böyle oldu? Başka? Başka hatırlamıyorum bir şey. Bak düşüneyim bir dakika. O kadar galiba ya. Bir bakayım. Doğum günümde kimler var? Ha, e, Elif arkadaşım. Tanıyorsunuz zaten. dört yıldır arkadaşım. Onsuz yapamıyorum. Kendisi bir melek. Böyle bağladım. Buradan böyle yaptım. Sonra buradan bağladım. Tek paketle sildim. Çok yetenekliyim. Ay ben bunu yapayım. Ne boş konuşuyorum burada. Konuşmaya daldım. Hemen dolduralım. Gir artık. Hadi. Tamam. Şimdi su dolduruyoruz. Yeter mi? Oo, çok doldurmuşum. Farkında değilim ki. Tamam, biraz ses çıkaracak, kusura bakmayın. Ee, an-, arkadaşımın annesi defter almış. Çok teşekkür ederim. Arkadaşımın kardeşi, e, şey almış bana. Neydi? Ne aldı kız bana? Kızın ne aldığını unuttum. Bir dakika. Şok şok şok. Gerçekten unuttum. Esasen günlük almış da isim vermeyeyim. Bir dakika. Kardeşimin ikinci kardeşi minik bir oyuncak almış. Çok küçük daha. Arkadaşım bana şey almış. Ha, arkadaşımın kardeşi çorap aldı. Arkadaşım da vallahi hiç hatırlamıyorum. Şu an beynim tamamen silindi. Ama siz de bana hediye gönderebilirsiniz. Nasıl? Abone olarak. Bekliyorum. Şimdi şu salçayı dökeyim. Salçayı dök. Sadece salça döksem olur mu? Olur bence. Bekle geliyorum. Annem bunu almış. Şimdi birine mi verecek? Ne yapacak hiçbir fikrim yok. O yüzden açacağım. Kendinden emin. Birini almamıştır ya. Kime alacak? Evde salça yok. Bir dakika. Düşme artık. Şunu atayım. Ama güzel yemek olacak. Annemi de uyandıracağım. Şimdi salça. <laughs> Umarım bakayım son kullanma tarihi geçmemiştir de.
iki bin yirmi sekiz diyor. Biz iki bin yirmi beşteyiz, ne alaka? Ne konuşuyorlar? Şimdi böyle bir koku yok. Çok güzel koku. İki yemek kaşığı koyacağım. Annem için de. Birinciyi attım. Çık artık kameramın önünden. İkinciyi atıyorum. Düş artık. Tamam. Buna biraz tuz eklemeye gerek var mı? Tadına bakayım. Ben yalnız salçalı tosta bayılıyorum. Yok, gerek yok tuz eklemeye. Ama böyle salça böyle yiyince bir değişik oluyor ya. Üç gündür şu kadar paket çekirdeği. Canınız çektiyse özür dilerim. Bu kadar paket şimdi şey yap. Bu kadar paket çekirdeği üç günde bitirdim. Dilim ve dudaklarım yok. Allah'a emanet. Hakkı rahmetine kavuştu yani. Dilim pütür pütür, çok fena dilim. Ee, dudaklarımın şu arkaları da yediğim anda çok kötüydü. Şimdi bu suyumuzu koyuyoruz. Göreceli koyuyorum. Hiçbir sıkıntı olmadan. Makarnanın üstüne dağıtıyorum biraz da. Görmüyor olabilirsiniz. Biraz daha makarna koysam. Pek içime sinmedi bunun azlığı ya. Biraz daha koyacağım ben. Bak çok pratik değil mi? Burada eline şey yapıyorsun, takıyorsun. Buradan makarnayı alıyorsun. Dur, şu kadar yeter. Tamam, gelme. Diğerleri gelmesin. Bak salçanın oraya gitti ya. Hadi bunu da atayım. Tamam. Bunu geri içine koyuyorsun. Bu parmağınızı aldığınız var ya. Onu sonra böyle bunu tutup böyle yapıyor. Al, bitti gitti. Bu kadar basit. Tamam, yeter su herhalde. Hiçbir fikrim yok. Makarna yapmayı seviyorum. Makarna zaten bayılıyorum. Şimdi bunu ocağa koyayım. Ama ay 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 ay. Ne oluyor lan? Bu sesten net annem uyanır. Gitti. Bir daha yapacağım. Lütfen gitme, lütfen gitme, lütfen gitme. Tamam, az önce nedense gitti, hiçbir fikrim yok bu arada. Şimdi ben bunu neyle alacağım? <laughs> Sıkıntı o. Annem püre yapacaktı. Yapmadı. Uyu, uyuyakaldı. Evet, yapmadı değil mi? Yapmamış. <laughs> Herhangi bir şey ortada yok. Ben şimdi patatesleri çıkartayım. Patatesleri soymak gerekiyor mu? Haşlamak için. Evet, ben Ramazan Ramazan bekleyin, patatesleri alacağım, dur. Patates. Tez.
Şu kap yeter. Doğum günüme çok heyecanlandım. Şey giydim, kimono giydim doğum günümde. Bu da şey gibi duruyor önümde ya. Kocaman. Ben kafamdan büyük. Ne diyecektim? Aa, yağ koymadım ya ben buna. Sahura kalkınca ben gibi bir şey oldu bu ya. Tamam koydum. Merak etmeyin, koydum şu an. Umarım az ya da fazla gelmemiştir. Biraz daha koyayım hadi. Az gelse çok kötü oluyor. Fazla gelse de. Tutturmak lazım. Şimdi tuz koyacağım. Şöyle. Şöyle. Hayır. No no no. Şu yeter. Yok. Az daha boşalt. Tamam, bu iyi. Benim serpiş. Tamam, güzel. Ne diyordum ben? Ha. Doğum günümde kimono giydim. Yanma. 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 Ben bunu neyle bastıracağım? Bütün tuzlar makarnanın içine gitti. Aman Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Yemek yapmayı unuttum ya Rabbim. Ne güzel yemekler yapıyordum ben ya Rabbim. Sushi bile yapabiliyorum. Makarna da bütünleşmez ki abi. Ay lütfen yanma. Heh, tamam, okey şu an. Kimono giydim. Kore bayrağı falan ben Kore düşkün biri olduğum için. Sushi falan vardı. Mo- mochi yoktu. Ee, ramen yok. Ramen değil, neydi? Onigiri vardı. Onigiri mi, anigiri mi, nigiri mi hiçbir fikrim yok. Şimdi patates çıkartayım bir saniye. Tamam. Ne kadar patates yapmam gerekiyor hiçbir fikrim yok. O yüzden bir sürü var, bunlar çok tatlı. Tamam. Ben bir on on beş tane şey yapayım, geliyorum. Bu salça burada dursun. Hemen şunları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, patates yapmaktan vazgeçtim çünkü neden? Çok uzun sürecek. Şimdi annem uyandı. Dedi ki çok uzun sürer, yapmayalım dedim. Tamam dedim. Sadece salçalı makarna. Salçalı yoğurtlu makarna. Yoğurt da var. Ee, ben bunun ilk part ikisini atacağım. İkincisinde direkt makarnayı göstereceğim hazır olduğunu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.